Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde AÖF proje ödevi yükleme sisteminden bahsedeceğim arkadaşlar. Yani açık öğretim ödev yükleme sisteminden. Öncelikle biliyorsunuz ödev yükleme adresimiz aosodev.anadolu.edu.tr adresinden yüklüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ödev konularınız bize e-kampüs sayfasından duyuruluyor kurallarıyla birlikte. Ödevimizi hazırladıktan sonra ödev yükleme sisteminden, e-kampüsten değil de aosodev.anadolu.edu.tr adresinden yüklüyoruz arkadaşlar. Bunun için olması gerekiyor arkadaşlar. Ödev yükleyebilmeniz için AÖF şifrenizi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz henüz e-devlet girişi yok. E-kampüse ya da öğrenci sayfanıza girdiğiniz gibi e-devlet hesabınızla henüz erişim izni yok arkadaşlar. Ben bunun yazısını dekanlığa attım fakat henüz şey olmadı arkadaşlar. Bu yönde bir güncelleme yapılmadı. Dolayısıyla AÖF şifrenizi bilmeniz gerekiyor. Öncelikle bunu hatırlatayım çünkü geçmiş dönemlerde her yıl bana dönüş oluyor arkadaşlar. Mağdur olan arkadaşlar e-devlet şifresiyle girmeye çalışıyorlar. Son günlere bırakıyorlar. Giremiyorlar arkadaşlar. Daha sonra da hafta sonu da e-devlet AÖF şifresi almaya çalışıyorlar arkadaşlar. Alamıyorlar. Dolayısıyla ödevi gönderemedikleri için ödevden kalıyorlar arkadaşlar. Buna mahal vermemek adına mutlaka AÖF şifreniz olması gerekiyor. Önceden edinin arkadaşlar. Yoksa bile, unuttuysanız bile arkadaşlar mutlaka alın. Şimdi genel bir hatırlatma yapmak gerekirse ödevler dosya olarak değil düz metin olarak gönderiliyor arkadaşlar. Ödev sisteminde bir ödev yükleme formu açılıyor arkadaşlar. Oraya metin yapıştırmanız gerekiyor. Gerekirse elle yazabilirsiniz oraya arkadaşlar. Ya da bir dosyada oluşturmuşsunuzdur metni, oradan çekebilirsiniz arkadaşlar. Ödevlerde ad, soyad, telefon, e-posta gibi kişisel bilgiler yazılmıyor arkadaşlar. Ödev konusu da ödevin en başına yazılmıyor arkadaşlar. Bu bilgiler zaten ödev yükleme sisteminde yer alıyor. Girdiğinizde görürsünüz zaten arkadaşlar. Ödevinizi her şeyle kontrol ettiğinizde, yani taslak olarak hazırladınız diyelim mesela Word belgesinde ödevinizi, her şeyle tamamsa, bir sorun yoksa ödev yükleme sisteminden yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde eksiklik olmasın arkadaşlar. Ödevinizin genel kurallara uygun olması gerekiyor. Ödev konusuna uygun olması gerekiyor. Ödev puanlama anahtarında belirtilen kriterlere uygun bir ödev olması gerekiyor ve 5 bölümden oluşması gerekiyor biliyorsunuz. Ödev başlığı, giriş kısmı, ana metin alt başlıkları, sonuç kısmı ve kaynakça kısımlarından oluşması gerekiyor ödeviniz. Toplamda 1200 kelimeye de geçmemesi gerekiyor. Bu şekilde bir ödev hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar.
Benim tavsiyem arkadaşlar, Word belgesinde yazıyorum genelde ödevleri, ben hazırlayan arkadaşlara da o şekilde tavsiye ediyorum. Çünkü Word çok kullanışlı bir program arkadaşlar. Genelde ben bilgisayardan oluşturuyorum. Cep telefonunda ödevi yazan arkadaşlar da vardır hazırlayan. Ben bilgisayar üzerinden gittiğim için anlatımları da o şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bilgisayarda Word belgesinde zaten ödevi normal şekilde yazıyorsunuz. Başlıkları kalın olacak şekilde, paragraflar alt alta gelecek şekilde. Sıralamada ödev başlığı, giriş kısmı paragrafları, alt metin başlıkları paragrafları, sonuç kısmı paragrafı ve kaynakça kısımlarından oluşması gerekiyor. Başlıklar kalın punto olacak şekilde arkadaşlar yazmanız yeterlidir. Herhangi bir karakter biçimsel ayarlama yapılmıyor arkadaşlar. Yani paragraf aralığı, daha sonra yazı tipi büyüklüğü, daha sonra yazı tipi renklendirmesi gibi bir renklendirme yapmayın arkadaşlar. Ödev yükleme sistemi standart bir sistem arkadaşlar. Bu tip ayarlamaları yapsanız dahi arkadaşlar, biçimsel ayarlamaları Word'de yapsanız dahi ödev yükleme sisteminin sabit bir şeyi var arkadaşlar. Puntosu var, şeyleri var arkadaşlar, ayarlamaları var. O şekilde oluyor zaten, şey olmuyor yani. Sizin yaptığınız ayarlamalar doğrudan oraya yansımıyor arkadaşlar. Bundan bahsettikten sonra ödevinizi tamamladınız diyelim. Word belgesinde 1200 kelimeye geçmeyecek şekilde hazırladınız diyelim. Her şeyle kontrol ettiniz. Tamam diyelim arkadaşlar. Ödev sistemine yükleyebilirsiniz. Ödev sistemine yükleyebilmeniz için de arkadaşlar ödev sisteminin açık olması gerekiyor. Girdiğinizde ödev yükleme süresi dolmuştur diye bir uyarı varsa zaten yükleyemezsiniz girseniz bile. Şu an açık zaten arkadaşlar. Bu yıl 2023-2024 öğretim döneminden bahsedecek olursak arkadaşlar 1 Ocak 2024 tarihi akşam 17'ye kadar ödev yükleme sistemi açık olacaktır. Bu tarihe kadar ödevlerinizi gönderebilirsiniz. Size tavsiyem, sistemsel yoğunluktan dolayı mağduriyet yaşamak istemiyorsanız son günlere ödevi bırakmayın arkadaşlar yüklemesini arkadaşlar. Evet, devam edecek olursak ödev yükleme sistemine belirttiğimiz adrese tıkladığımızda aosodev.anadolu.edu.tr adresine tıkladığımızda ekrandaki gibi bir görüntü çıkar. Anadolu e-posta ile devam et diyor arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz kırmızı butonun üzerine. Evet, aynı öğrenci sayfasına ve e-kampüs sayfasına girdiğimiz gibi bilgiler isteyen bir ekran çıkıyor. TC numarası veya kayıtlı e-postanız varsa, yani Anadolu AF'den almış olduğunuz bir e-posta varsa onu girebilirsiniz. Fakat genelde TC numarası üzerinden giriyoruz arkadaşlar. Üst kutucuğa TC numaranızı yazarsınız. Alt kutucuğa da arkadaşlar şifre kısmına da şifrenizi yazdığınızda oturum aç dediğinizde sisteme girersiniz arkadaşlar. Ve sisteme girdiğinizde ana sayfaya geleceksiniz doğrudan arkadaşlar. Sol sütunda ana sayfa, ödevlerim, sık sorulan sorular var arkadaşlar. Ödevlerim sekmesine tıklıyorsunuz sol taraftaki sütundan arkadaşlar. Ekrandaki gibi bir görüntü açılır arkadaşlar. Ödev bilgilerinizin yer aldığı arkadaşlar. Ödev dersiniz nedir? Ödev bilgileri, ödev konusunun yer aldığı. Durum ne diyor? Beklemede diyor arkadaşlar. Henüz biz ödev yüklemediğimiz için sisteme arkadaşlar. Dolayısıyla hiçbir işlem yapmadık. Beklemede yani.
Ödevi yükleyebilmek için ortadaki mavi buton var arkadaşlar. Ödev yükle butonu. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar tekrar hatırlatacak olursak ödevler dosya olarak Word belgesi, PDF belgesi, bir görüntü dosyası, bir el yazısının PDF'e çevrilmesiyle dosya olarak gönderilmiyor. Dediğim gibi metin kutusu açılıyor arkadaşlar. Form oradan gönderiliyor. Şimdi ödev yükle butonuna tıkladık diyelim, devam edelim. Şimdi arkadaşlar oraya da geçmeden önce tekrar bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi Word belgesini görüyorsunuz ekranda, bir ödevi arkadaşlar, ödev belgesini. Word belgesinde şimdi ödevleri Word belgesinde hazırlamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben orada çok kullanışlı olduğu için yani punto ayarlamaları, yani kalın puntoları falan ayarlıyorsunuz orada, başlıklar falan, paragraflar falan ayarlanıyor. Herhangi bir yazım düzenlemesi yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi ödev sistemi standart olduğu için yani yazım biçimini ya da büyüklüğünü ya da paragraf aralarını falan değiştirmenize gerek yok. Normal şekilde yazarsınız ödevi ekrandaki gibi arkadaşlar. Ödevi hazırladığınız Word belgesini açıyorsunuz arkadaşlar. Ödev belgesinin içine giriyorsunuz. Daha sonra ödev belgesinin içindeyken arkadaşlar ilk olarak klavyeden Ctrl A. Klavye kısa yollarıyla genel olarak yapıyorum ben bunu arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar mouse'la da yapabilir, sağ tık yapabilir, tarayabilir komple metni sonuna kadar, kaynakçanın en son harfine kadar ya da Ctrl A en basit arkadaşlar. Klavyede önce Ctrl A yaparız. Ekrandaki gibi bütün metin mavi içerisine alınır arkadaşlar. Daha sonra Ctrl C copy yani. Bu metni tamamen bilgisayar kopyalıyor arkadaşlar. Kopyalamış oluyor. Hafızaya alıyor yani. Şimdi bir hatırlatma da yapayım. Word'de arkadaşlar en altta sol tarafta görüyorsunuz şey var arkadaşlar. Kelime sayıcımız var. Orada ödevinizin ne kadar sözcük yani kelime tuttuğunu da görebiliyorsunuz. Görüyorsunuz ben 1200 kelimelik bir ödev hazırlamışım arkadaşlar. 1200 kelimeye varıncaya kadar yazabilirsiniz arkadaşlar. Ödevler 1000 kelimenin altına da düşmesin genel olarak arkadaşlar. Çok kısa görüneceği için 1200 kelimeye genel olarak mümkün olduğunca kullanmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi devam edecek olursak ne yaptık? Word belgesinin içine girdik. Ödevimizi açtık. Ctrl A yaptık. Tümünü taradı otomatik olarak sistem. Ctrl C yaptık daha sonra. Yani Ctrl A demek klavyeden kontrol tuşunu basılı tutup aynı anda A tuşuna basmak. Daha sonra elimizi çektiğimizde tüm metin taranıyor zaten. Mavi oluyor. Daha sonra tekrar kontrole basılı tuttuk. C'ye bastık, çektik. Hafızaya aldı arkadaşlar. Şimdi Word'den çektik ödevi metin bilgisayar hafızasında. Şimdi ödev yükleme ekranına geliyorum. Açık zaten orası biliyorsunuz.
Ne yapacağım? Bir form var arkadaşlar. Ödev yükleme ekranında ödevi yapıştıracağımız bir ekran var arkadaşlar. Aynı basit bir Word belgesi ekranı gibi görüyorsunuz. Dosya düzenle, görünüm, ekle araçlar, tablo, yardım gibi seçenekler var. Daha sonra bir görüntüyse eğer bu sağa döndür, sola döndür. Paragraf ayarlaması, kalın punto, italik, altı çizili, üstü çizili, bağlantı, sola yaslı, ortaya yaslı, sağa yaslı, iki yana yaslı gibi seçenekler var. Fakat ödevde genel olarak arkadaşlar bu tür düzenlemeleri kullanmıyoruz. Bazı arkadaşlar tablo da ekleyebiliyor ödevi arkadaşlar. Ben tablo falan eklemeyi uygun görmüyorum arkadaşlar. Çünkü okuyucu hocalar için daha kolay olması ve pratik olması açısından arkadaşlar ödevleriniz düz metin olarak yazılmalıdır arkadaşlar. Çünkü tablo her zaman okuyucuyu yoracaktır arkadaşlar değerlendirme esnasında. Dolayısıyla ben kendi hazırladığım ödevleri de düz metin olarak hazırlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir öneri yapabilirim. Şimdi dediğim gibi dosya, düzenle, görünüm, ekle araçlar, bu şeyleri kullanmıyoruz zaten. Buraya ödev ekranına geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz Word'deki belgemizi, metnimizi kopyalamıştık. Bilgisayar hafızaya almıştı. Bu ödev ekranının formun içine tıklayıp kontrol tuşuna basılı tutup ve V'ye basıp elimizi çektiğimizde ödev buraya yapışacaktır arkadaşlar. Şimdi göstereyim ben. Görüyorsunuz. Ödev buraya yapıştı. Bu şekilde yapışır arkadaşlar. Ödevi genel olarak yapıştırdığınızda bir kontrol edin arkadaşlar sisteme yansımasını. Bu şekilde başlıklar kalın. Yani ödev başlığı, giriş başlığı, paragrafları alt alta görüyorsunuz. Ana metin başlıklarını kontrol edin, alt başlıkları. Paragrafları kontrol edin. Kaynakça listenizi kontrol edin. Birbirine geçik olmasın kaynaklar. Mutlaka aralarında boşluk olsun arkadaşlar kaynakça listenizde. Okuyucu açısından kolaylık olması açısından arkadaşlar. Genel olarak arkadaşlar ödevinizin başlıkları kalın punto yansımışsa, ödev metniniz kaynakçasına varıncaya kadar tam olarak yansımışsa, yani eksik yapıştıran arkadaşlar da var. Bazıları parça parça yapıştırıyormuş arkadaşlar. O şekilde ben tavsiye etmiyorum. Yani yapıştırıyor mesela giriş başlığını, ödev başlığını şeyi unutuyor, ana metni de yapıştırıyor. Sonuç kaynakça kısmını unutuyor. Kaydet onayla deyip hocaya gönderiyor. Daha sonra eksik gitmiş oluyor ödev. Bu şekilde yapmayın da komple metni yapıştırın arkadaşlar. Kaynakçanın son harfine kadar, yazdığınız son harfe kadar arkadaşlar. Şey yapın, yapıştırın ve yansımasını kontrol edin sistemde. Sistemdeki yansıması nasıl kontrol edilecek arkadaşlar? Başlıklar kalın punto olacak, yani koyu renkte. Metinleri kontrol edeceksiniz, paragraflar arkadaşlar alt alta duracak. Başlıklar yani başlığın altındaki paragraflar hemen altında olacak. Paragraflar araları bir enter'la boşlukla inilmiş olacak. O şekilde bakacaksınız. Daha sonra kaynakça kısımları da birbirine geçik değil de hepsi her kaynak birer enter boşlukla sıralı olarak yansımışsa arkadaşlar ödevin yansımasında sorun yok demektir. Eğer sorun yoksa ödevi kaydet onayla diyebilirsiniz. Hemen bir hatırlatma daha yapayım. Şimdi ödevin Kelime sayıcısıyla Word'un kelime sayıcısı arasında önceki dönemlerde fark oluyordu. Fakat bu daha sonra iletilen şeylerle arkadaşlar, yazılarla giderildi arkadaşlar. Güncelleme yapıldı. Büyük oranda arkadaşlar Word belgesindeki kelime sayıcısıyla alttaki sol taraftaki sayıcıyla ödev belgesinin kelime sayıcısı aynı arkadaşlar, değişmiyor. Word'de 1200 kelime hazırlamışsanız eğer sisteme yapıştırdığınızda genel olarak arkadaşlar hata vermez. Fakat siz Word'de sayıcıda 2000 kelime ya da 1500 kelime falan çıkartmışsa Word, buraya yapıştırdığınızda sorun olacaktır arkadaşlar. Hemen altta ya da üst tarafta kırmızı bir uyarıyla 1200 kelimeye geçtiğinden sistem kaydetmiyor der arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani ödev hazırlarken 1200 kelimeye geçmeyin. Kural bu yani. Sistemin kaydetmesini istiyorsunuz. Yani ekrandaki gibi yazı çıkar. Ne yaptık? Ödevi yapıştırdığımızda daha sonra kontrol ettik. Alttaki yeşil butonu görüyorsunuz. Kaydet ve onayla butonu arkadaşlar. Oraya tıklayacaksınız. Oraya tıkladığınızda ödev taslak olarak kaydedildi der. Fakat hocaya gitmedi. Sisteme taslak olarak kaydetti henüz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ne diyor üst tarafta arkadaşlar? Ödev onay işlemi henüz tamamlanmadı. Üstteki mavi kutucuğa bakın. Lütfen ödev içeriğinizi kontrol ederek sayfa sonundaki onayla butonuna tıklayınız. Şimdi ödev içeriğini ben burada almadım arkadaşlar. Onay durumu ne diyor? Taslak olarak kaydedilmiş diyor. Sistemde kayıtlı ama hocaya gitmedi henüz diyor. Bunun için ödev içeriği kısmını boş bıraktım. Siz orada göreceksiniz kendi ödevinizi arkadaşlar. Tamamen sistem taslak olarak kaydettiği için. Orada bir kontrol edin. Son defa bir kontrol yapın arkadaşlar. Gerekirse okuyun tekrar tekrar. Eğer bir sorun yoksa hazırladığınız ödevle ilgili arkadaşlar alttaki yeşil butonu görüyorsunuz arkadaşlar. Onayla diyeceksiniz. Onayla dediğinizde arkadaşlar kaydet ve onayla uyarısı çıkar. Ne diyor? Hazırlamış olduğunuz ödevi kaydedip onaylamak istiyor musunuz? Devam etmek istiyor musunuz yani? Eminseniz onayla yeşile tıklıyorsunuz tekrar bu butonda. Tekrar bir soru sorar arkadaşlar. Emin misiniz? Onaylama işleminden sonra ödeviniz üzerinde değişiklik yapamazsınız. Bu işlemi yapmak istediğinize emin misiniz diyor. Yani buna da evet eminim dediğinizde arkadaşlar ödev hocaya gidecek. Geri alamazsınız artık. Evet eminim dediğinizde arkadaşlar ödev ne yapıyor? Başarıyla eklendi diyor arkadaşlar. Hocaya gitti ödev arkadaşlar. Hocaya giden ödevler üzerinde düzenleme yapamazsınız. Artık ödevlerim sekmesinde görüyorsunuz. Ödev yükle butonu yok. <clears throat> Mavi buton görünmüyor görüyorsunuz. Durum ne diyor? Taslak olarak kaydedilmiş ya da beklemede demiyor. Onaylanmış diyor. Yani artık ödevi göndermişsiniz siz. Onay tarihi ve saati yer alır saniyesine kadar arkadaşlar. Onu görebilirsiniz. Ön izleme sarı buton yani turuncu butonda görünüyorsa ödev hocaya gitmiş demektir arkadaşlar. Bunda sorun yok. Hocaya gönderdiniz artık. Dediğim gibi hocaya giden ödevlerde düzeltme yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden ödevinizi göndermeden önce defalarca kontrol edin arkadaşlar hazırladığınız ödevi.
Ödevlerde font, punto, paragraf gibi biçimsel ayarlamalar yapılmıyor Word'de hazırlarken arkadaşlar. Standart şekilde yazsanız yeterli. Yani sistem buna izin vermiyor zaten. Ben zaten bu şekilde bir düzenlemede öngörmüyorum arkadaşlar. Bundan 2 yıl önce falan ödev öğrencilere bu şekilde yoğun olarak soru geliyordu arkadaşlar. Bu şekilde şeylerden yani mesela ödev iki yana yaslı yapıyor. Bazı öğrenciler sola alıyor sistem kaydettiğinde arkadaşlar. Paragraflar istedikleri gibi paragraf boşlukları ayarlanmıyor. Sistem standart atıyor bunu. Buralardan puan kırılmıyor arkadaşlar. Sadece ödevinizi genel görünümü düzgün durması gerekiyor ve içerik olarak da yeterli olması gerekiyor. Ödev puanlama anahtarında istenen bilgileri yeterince karşılamış olması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi genel olarak ödevinizin sistemde başlıklar kalın yani koyu punto, paragraflar düzgün olması yeterlidir. Başka bir biçimsel ayarlama yapmanız gerekmiyor arkadaşlar. Araç çubukları da var. Az önce gördüğünüz ekranda ödev yükleme formunda. Onları ben genel olarak kullanmıyorum arkadaşlar. Düz metin olarak göndermek yeterlidir. O şekilde hocaya gidiyor zaten. Ödevinizi size verilen tarihe kadar gönderebilirsiniz arkadaşlar. Fakat son günlerde sistemde sel yoğunluk olabilir arkadaşlar. Yani sistemsel hatalar olabilir. Son bir gün kala gönderecek arkadaşlar, yani sistem kilitlenebilir çok yoğunluk olduğundan dolayı. Mağduriyet yaşamamak adına bazen açık öğretim ödev gönderim süresini bazen uzatabiliyor. Öğrencilerden yoğun istek gelirse. Bazen de uzatmıyor. Geçen yıl uzatılmadı mesela. Bu yüzden siz son gün 1 Ocak'mış gibi davranmanız gerekir. O yüzden arkadaşlar ödevin son haftasına kadar gönderebilirsiniz. Son günlere bırakmayın dediğim gibi arkadaşlar. Gönderdiğiniz ödevinize ait hiçbir bilgiyi hiçbir yerde paylaşmayın arkadaşlar. Kontrol ettirmek için dahi olsa kimseye göndermeyin. Yani daha önce ödev hazırlayıp tam puan alan arkadaşlara göndermek amaçlı ya da bu işi bilen arkadaşlara kontrol amaçlı göndermek amaçlı dahi göndermeyin arkadaşlar. Ödeviniz kopya edilebilir. Kopya edilirse ödevinizi atıyorum bir yerde paylaştınız ya da birine kontrol ettirmek amaçlı gönderdiniz. Bu kişi de ödevi başkasına gönderdi. Ödev ihtiyacı varmış bir arkadaşın diyelim mesela. O da ödev olarak gönderdi. Bu inceleme esnasında tespit edilirse hem sizin ödeviniz hem de bu gönderen ödevin arkadaşın ödevi sıfır alır arkadaşlar. Ödevden kalırsınız. Buna mahal vermemek adına arkadaşlar ödevinizle ilgili hiçbir bilgiyi, hazırladığınız ödevle ilgili hiçbir bilgiyi hiçbir mecrada paylaşmayın arkadaşlar. Şöyle olabilir, ödev puanları açıklandıktan sonra şey yapabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Ödev puanları geldikten sonra size yani. Ödev puanları da ne zaman açıklanıyor onu da değineyim bu konu açılmışken arkadaşlar. Dönem sonu sınavlarının açıklanmasıyla birlikte öğrenci sayfanıza ekleniyor arkadaşlar. Aynı normal dersler gibi. Şey oluyor. <clears throat> Hem ara sınav notu üretiliyor şeyden, ödevinizden hem de final sınav notu üretiliyor. Ara sınav notu %30, final sınav notu %70 şeklinde. Ara sınav notu ödevinizin genel görünüm, biçimsel görünümüne bakıyorlar arkadaşlar. Şekilsel standartlar, yani başlıklar var mı? Daha sonra başlıkların altında paragraflar, kaynakça listesi falan düzgün duruyor mu? Buna bakıyorlar. İçerik olarak da ödev puanlama anahtarında istenilen kriterlere uygun bir ödev hazırlanmış mı? Ne kadar yeterli? Buna bakıyorlar arkadaşlar. Ödevler kısım kısım puanlanıyor. Ödev puanlama anahtarında zaten belirtiliyor bunlar. Hangi kısmın ne kadar puan getireceği arkadaşlar. Yoğun olarak ana metin daha çok puan getirir. %70, %60 kısmı oluşturur arkadaşlar. Mesela kaynakça kısmını hiç yazmadan gönderdiğinizde kaynakça kısmı genel olarak 10 puan değerindedir. Eğer kaynakçasız bir ödev gönderirseniz 90 puan üzerinden değerlendirilir arkadaşlar. Fakat ödev hazırlayan arkadaşların tam anlamıyla bir ödev hazırlaması gerekir arkadaşlar. Tam puan alabilmesi için, yeterli puan alabilmesi için. Bu yüzden ödevlerinizi eksiksiz hazırlayın arkadaşlar. Kaynakça yazımı konusunda şey olan arkadaşlar, eksiği olan arkadaşlar, Erkan Tosun YouTube kanalında kaynakça, APA stilinde kaynakça yazımı konusunda birçok video öğrettim arkadaşlar. Yani ihtiyacınızdan fazla video var arkadaşlar. Oradan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Kaynakçada zaten tez, makale yazımlarında APA 6 ya da APA 7 isteniyor. Fakat açık öğretim ödevlerinde APA'nın genel kurallarına uymanız yeterlidir. Herhangi bir sürüm kullanılması zorunlu değil. Ödevlerde intihal taraması da yapılmıyor arkadaşlar. Yani normal bir ödev göndermeniz yeterlidir arkadaşlar. Kriterlere uygun bir ödev. Evet arkadaşlar, benim bu bölümde bahsedeceklerim bu kadar. Sorusu olan arkadaşlar bana iletişim adreslerim üzerinden ulaşabilirler. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.